Yeah, boy.
Tamam. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Dümdüz vuruyorum ben şu anda. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Herkese selam arkadaşlar. Ben Lakika. Bugün ormanda Teemo oynayacağız. Ama karşımızda çok sıkıntılı pick var. Karşımızda Kayn var. Kayn bize sıkıntı çıkartacak bu arada. Yani tek yapmamız gereken Kayn'e yakalanmamak. Mantar build'i kasacağım. Tabii ki mantarlardan kill almaya çalışacağım. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Videolar hakkında önerileriniz var mı? Bunların hepsine açığız. Şöyle eşleşmeleri göstereyim. Volibear Garen'e karşı oynuyor. Ben Kayn'a karşı oynuyorum. Katarina Yasuo'ya karşı oynuyor. Caitlyn Twitch'e karşı. Naut var bizde. Lux var karşı tarafta. Bizim pickler ben hariç, bak ben hariç daha iyi duruyor karşı takıma göre. Ama tabii League of Legends bu. Ne olacağı belli olmaz. İnşallah seri güzel, keyifli bir maç geçer. Daha önce bir tane daha Teemo videosu çekmiştim. Tek mantarla iki kişi almıştım. Onu da kanala gidip izleyebilirsiniz. Zaten bir tane Teemo videosu, bu da ikinci Teemo videosu olacak. Onlar benim ormana mı gitti acaba? Hiç bakmadılar bu arada ama ben de oraya totem atmadım. Keşke atsaydım bir tane totem oraya. Kara Hasat rünle girdim zaten. Yani bizim oyunumuz şöyle söyleyeyim, 20 Kara Hasat'tan sonra başlayacak bu arada. Yani şu an pek vuramayacağız. Şu anda ben de Kayn gibiyim yani. Güzel. Volibear ilk kill'i aldı. Teemo'nun orman dönmesinde bakın full canım şu anda. Birçok ormancının yapamadığı şeyi yapıyor. Teemo ile sabaha kadar orman dönebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Kesinlikle troll değil. Böyle maç başında böyle birkaç tane böyle şey kill görürsek, free kill görürsek çok tatlı olur alırsak. Böyle bir Yasuo'dan bir kara hasat belki tırtıklarız gibime geliyor. Bilmiyorum. Yaptık mı? Ulan iki tanesi şey gitti. Şöyle bir tane daha. Aa, bizim istediğimiz buydu zaten. Bizim istediğimiz buydu zaten. Güzel, güzel. Bana tutuşturunu attı bu arada. Kesebileceğini zannetti büyük ihtimal. Yasuo bir sakin. Sakin kanka ama senin... Aa, bak şeyimiz de geldi. Güzel oldu bu. İyi başladık, iyi. Helal la Teemo diyor. Ya var ya senin canını yerim ben. Bak böyle oyunculara var ya. Bazısı böyle Teemo jungle mu olur bilmem ne mi olur. Saydırıyor ya. Bak bu adam hakkını verdi. Şunu eyvallah yazalım direkt. Yazamadım.
<laughs> Oho, 20 saniye kızla konuyor. Oğlum daha şimdiden ipleri verme bu şekilde. Arkadaşlar E'yi fulluyorsunuz çünkü biz zehrimizle iş yapacağız. Şöyle bir bakalım. Kaynına karşılaşır mıyız? Yasuo'nun flash'ı yok. Orası güzel. Tamam mı? Yasuo'nun flash'ı yok. Buraya geldim ben tekrardan bak. Gel gel gel. Şöyle alalım. Bir tane koyalım. Tamam. Tamam çıktım. Kayn buraları dönmüş. Kayn yük toplamak istiyor. Ben de geldim. Şöyle bir tane daha koydum. Bir tane de buna koydum. Bir tane buna koydum. Yük vermedim. Kaçıyorum. Oğlum sana bir tane vururum ha. Gel Kay gel. Gel. Gel gel. Gel gıdıklıyorum seni gel. Tekrar geldim. Tamam geri çıktım. <laughs> Yasuo kışkırtma mı olacak bu yoksa? Böyle ormanımızı dönmeye devam edelim. Ben Teemo oynarken nedense B atmayı unutuyorum burada. Yani 1500 gold var. B at değil mi? Yok atmıyorum. Böyle bota da bir gideceğim. Şuradan bir can yudumlayayım. Ya amacım sadece böyle şu anda karasat kasmak. İki karasat kasmışız şu ana kadar. Bunlar çok şeyde safe oynuyor. Bu kill aldı. Şimdi bir tane bundan alalım biz. Bol bol mantar atacağız ya. Havaseti iyidir bizim için. Bu iyi açıyor bu arada şeyini ha. Bir tane daha. Tamam çıktım ben. Aha bana bir yerden karasat geldi. Şeyden mi? Yasuo'dan mı geldi acaba? Nerede bu? Öncesini de almanız lazım beyler. Benim canım az. Önce siz. Sonra ben. Şimdi orada görüş var. Oradan gitmeyeceğim. O yüzden ben ne yapıyorum? Alt ormana gideceğim. Yasuo şeyini güzel açıyor bu arada. Rüzgarını güzel açıyor. Kalkanı. Aha karasatı parlıyor. Karasatı parlıyorsa ben giderim. Karasat almaya gidiyorum şu anda sadece. Aha. Geldi benimki.
Aha, buna vurdum kaçtım. Buna da vurdum. Çok iyiyim be. Kara hasatlarımızı aldık. Tertemiz. Ben Kata'yı sevdim. Kata'yı sevdiğim için o yüzden ona gank gidiyorum sürekli. Abi bize böyle adamlar lazım. Enerji yükseltecek adamlar lazım. Adamlar bir başlıyor. Yok o jungle mu olur? Yok bu böyle mi olur? Aha. Benimki burada. Benimki burada buna giriyor. Ama kimse var mı? 4 dediler. Yok yok. Tamam geri çık geri. 4 kişiler. Bizim bot yok. Ulan son anda var ya, son anda geri döndüm. Gerçi kurtuldu. Güzel oldu. Bıraktılar mı? Bıraktılar. Tamam ben geliyorum o zaman. Bıraktılarsa. Bıraktılarsa ben gelirim hacı oraya. Yasuo'nun ultisi ve yok. Şunu ben bir alayım. Şöyle. Şunu da alayım. Aa, tertemiz oldu ya. Tertemiz. Bana niye ping attın sen Twitch? Evet almamız lazım ama alırız ya. Sıkıntı yok. Ejderleri mejderleri almıyorum. Bilerek ki oyun uzasın biraz. Çünkü oyun ne kadar uzarsa bizim mantarlarımız o kadar can yakacak demektir. Abaza gibi saldırmaya gerek yok. Şu an 6 karasat tertemiz. Güzel. Ha, şimdi voley eğer üstten kapatırsa ben de buradan kapatırsam biz bu çocuğu alırız bu arada. Tamam. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Dümdüz vuruyorum ben şu anda. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tamam. Orayı da aldık. Hemen şuradan bir yudum can alalım kendimize. <laughs> Teras siktireyim. <laughs> Tamam delirttiysek doğru yoldayız bu arada. Ormansın sana. <laughs> Kanka bu bildiğiniz Teemo değil bu arada sizin. Siz yanlış biliyorsunuz. Hemen aldık. Hop. Kaçamazsın hacı. Bende hız var. Teemo durdurulamıyor. Oy bende bu arada 2000 gold var. Tertemiz. Ben ne ara 5 kilo aldım ya? Ya Teemo çok güzel bu arada. Yani Teemo çok keyifli. Oynaması da keyifli. Şimdi bunu aldık. Tamam mı? Birinci item'ımız buydu. İkinci item'ımız nedir bizim? Buradan 1300'lüyü alalım. Let's go. Devam edelim. Şunları diyeyim de FF atın. Çok basit. Şöyle biraz toksitlik yapayım. Normalde var ya hayatta yapmam bu arada ama FF atmaları için belki gaza gelirler. Ben de onlar gibi yazayım. Burada mısın? Yok burada değilsin. Şurada. O zaman ben şuralara şöyle bir mantar atayım. Şuraya bir tane daha mantar atayım. Şuraya bir tane atayım. Jungle difififi. <laughs> Kata canımsın bu arada ya. Burada totem var. Onun saldırması lazımdı. Agresif oynaması lazımdı. Aha ben geldim.
Sadece kara hasatını aldım bu arada arkadaşlar. Bizim için elzem olan kara hasatı. Şuraya bir tane koyalım şundan. Hem bak görüşümüz oluyor. Teemo Jungle'ın böyle güzelliği var bu arada. Hem görüşün oluyor, hem bastıkları zaman canları gidiyor. Ve bir tane vurayım, sadece parasından almak istiyorum. Yok gelmiyorum hacı, almaya gerek yok. Aha bu burada da değil. Nerede bu? Aha basıyor şu anda. Buna da bastı. O zaman şuraya da koyalım bir tane. Buna da basacak çünkü o. Şöyle gideyim ben buna. <laughs> Aha Garen var orada. Geldim bro. Aha attı bana. O kadar. Şeyi de attı bu arada. Tutuşturu da attı. Hemen bir base'e gidelim biz. Şuradan bunu da alalım. Canımızı da fullleyelim. Aa, bir tane de mercek alalım biz. Şunu da alalım. Tamam güzel. Şimdi geliyorum hacı oraya doğru. Bizim çocuklar biraz öldürsünler değil mi? Şattanları alsınlar biraz. Bence. Bu kadardı bu. Tamam çıktık. Var mı? Ben ne yaptım orada? Sözde arkaya atlayacaktım. Arkadaşlar video şu ana kadar hoşunuza gidiyorsa bir like atıp, beğeni atıp, yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz yeni kanalız. Bunlar hoşumuza gider. Bizi algoritmalarda ön plana çıkartır. Şu an kanalımız çok yeni olduğu için buraya basacaklar bu arada. Basan yamulur söyleyeyim. Gel gel. Gel. Aha. Bak gelmiyor. <laughs> Şuraya da bir tane koyayım. Tamam. Görüşümüz olsun. Şuraya. Aha aha aha. Bastı bastı, ona da bastı. Öldü mü? Öl lan. Tamam bunu aldık, çok güzel. <laughs> Ay çok eğlendim ben maçı ya. Ya Teemo Jungle'ı ben çok eğleniyorum bilmiyorum ama. Hemen eşya alalım. Hemen buradan buna gideceğim. Güzel, 13 karasat olduk şu ana kadar. Hemen şuradan bir gideyim. Şimdi bu ormanı mantarlayacağız. Şimdi buraya bir tane koyduk. Buraya bir tane koyduk. Buraya bir tane koyduk. Güzel. Çünkü benimki gelecek birazdan buralara. Şöyle Garen'e bir tane. Garen'e iki tane. Garen'e 3. Garen'e 4. 5. 6. 7. Kaçma lan. <laughs> Ulan ben yokken bile bizi takım şey almış ya. Aha.
Lan az kalmıştı. Ne diyor? Lavuk E ile ejderi çaldı. Bak. Oo, ya midden gösterdi. <laughs> Ya var ya. Çok eğlendim ben bu maç. Voli. Şimdi üst ormanına gidiyorum Kayn'ın. Bak bu Kayn'dan çekenler için gelsin arkadaşlar bu video. Kayn Jungle'dan çok çekenler var biliyorum. Aha. Ya bitirme ya, bitirme ya. Kanka bitirme. Adamlar FF atmıyor. Bizimkisi abaza gibi her yere vuruyor ya. Aha. Aha benimki orada Garen var. <laughs> Adam 0 oynuyor. <laughs> 0-10-0 oynuyor ya. Efsanesin Garen. Şuraya da bir tane koyalım. Buradan kaçacağız çünkü. Garen'i gördüğüm zaman direkt topuk. Ne kadar da olsa Garen yani o. Tamam Garen sıra bende. <laughs> Allah be. <laughs> Ya çok güldüm bu maç. Hemen Rabadon'u rushlayalım. Yok bizimkiler oyunu bitirecek ya. Daha durmazlar yani. Aha Garen. Garen ikinci shutdown oldu. Aman Allah'ım. 2 oldu. Garen açıldı. 2 shutdown. Buralara gelmiyor mu bu çocuk? Buralarda mantarlarımız var. Niye basmıyor kimse? Şuraya bir tane de şuraya koyalım. Bir tane buraya koyalım. Bir tane de buradan. Garen üçüncü shutdown. Gel gel. Gel. Şuraya atayım bir tane. Aha şey almışlar. He şey AFK herhalde Kayn. Kayn AFK mı? <laughs> Daha iyi oldu evet. <laughs> Şerefsiz ya. O zaman bitirelim biz yavaş yavaş. Karşı takım zaten şey attıysa. Aha geldim oraya geldim.
Ben ne yaptım orada ya? Ben gülmekten sarhoş oldum artık, yemin ediyorum. Arkadaşlar hoşunuza gittiyse bir yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.